Arkadaşlar geri geldik. Kefo başa geri geldi. Şöyle açayım şarkımda. Arkadaşlar. Oğlum açtık. Arkadaşlar yayındayım. Evet şöyle yazalım. Arkadaşlar yayın. Yayın. Arkadaşlar başlan başladım. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü <clears throat> videomuz bugün öylesine bir şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Yani arkadaşlar iki dakika işim çıktıydı. Evet devam ediyoruz. Çiğ köfte ayran. Arkadaşlar dans edelim.
Eksin bana çok değişmişsin dedi, bankamda bir milyon varken değişeceğim tabi, kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan üstümde Givenchy sarışın ben dedi benim gecikti dedim no problem baby, erkekse ismi Kevin.
Wow.
Çiğ köfte ayran yanında şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta girdim banka. Bu kadar nakiti ne yapıcı banka?
Arabik,
İtalyanlar, Jolili kız filili yaz bikini Kefo canik.
Tövbe.
Bak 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 bak. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum.
Bom bom bombastik
Kefo baba fantastik. Bu rapçiler
otuz dakika. Ben de arara otistik. Ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Lan ne oldu? Neyse. Ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte
Ayran. Çiğ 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 köfte ayran.
En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Ne lo sabe?
Arkadaşlar girişi böyle yaptım. <laughs> Giriş çok fanatik. Fanatik. Evet fanatik. Evet. Bugün bir şeyler yapacağız. Allah Allah izin verirse bir şeyler yapacağız. Şöyle emojimi de atayım. Durun. Her zamanki emojimi de atayım. Durun. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama ben her zamanki emojimi bekle. Evet. Evet başladık. Woohoo. Evet çok sakinim. Bugünkü video az önce çektiğim videoyu atamadıydım. Yani gördüğünüz atamadıydım ben. Yani fazla. Arkadan müzik açacağım.
Ee, belki uyanırız tatilde. Çok konuşma. Arkadaşlar sesi kısacağım biraz. Ha, arada bir konuşacağım. Evet. Bugünkü hiçbir şey yapacağım belli değil. Bu belki uyanır tatil yapacağım. Neresi? Neyse. Bugün yapacağım şey belli değil. Sahilde. Ay ne diyor ben? Arkadaşlar bugün insanlığı troll yiyeceğiz. Evet, insanları trolleyeceğiz şimdi. Videoda olmamış gibi yapacağız şimdi. Evet, şu an videoda. Arkadaşlar şu an yayında videoda çekiyor demeyeyim. İnsanları gözetleyeceğiz. Benim hakkımda neler diyor. Evet, şurada götleri gördüğünüz. Burada bir göt var. Şurada aa, benim takipçim. Abone. Kus kafa kus var. Arkadaşlar öyle bir şeyler var yani. Birileri var yani. Gördüğünüz gibi. Canım sıkıldığından dolayı böyle yapıyorum yani. Biliyorsunuz ben normalde böyle kafa tak... Lan. Lan! Bir şey uçuyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ben kafa manyağım biliyorsunuzdur. Ben manyağım. Evet, bugün insanları sevgilim ol. Hani pikmileri var ya, hani benim sevgili var. Arkadaşlar normalde ben hiç pikmi değilim, şöyle gördüğünüz Slender. <gasps> Arkadaşlar bugün e, ben bir şey eklemeyi unuttum karakteri. Her zamanki gibi. Şu gözü. Bir şunu taka. Tamamdır. Çok güzel oldu. Ee, şöyle yakayı şunla. Evet, bugün insanlar pikmiyim de troll yapacağız. Evet, şu an orada karakterimi yapacağız. Arkadaşlar pikmi olmak isterseniz benden kopya çekebilirsiniz. Şöyle her şeyimi sıfırlayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyimi sıfırladım. İnşallah benimle dalga geçmez. Yani insanlara diyeceğim sev ol diyeceğim. Ondan sonra öbür karakterim olup ben sev ol diyeceğim. Amacım bu. Çok anladınız. Bakın anladınız. Anladınız siz. Ayakkabılarım möp abi ya. Beğenemedim. Pembe olsun ya. Pembe giyeceğim ya. Pikmiyim ben kızım. Ben ayrı bir pikmiyim, kıskanın. Ben şu gülü beğenmedim ya. Yürü git gül. Parası var bir de değil mi? Evet. Evet şimdi ay, şöyle pembe bir şey giyeceğim. De pembe don. O pembe don yok mu?
Pembe ayakkabı. Şimdi gideceğim insanın yanına benle sev ol diyeceğim. Amacımız bu. Al birisi şey yapıyor. Vrrrr. İnşallah bir alıp götürmez biri. Ben sevgili ol diyeceğim. İnşallah birisi yürü git lan demez. Şu kız çok güzel, gördünüz mü? Yanımdaki şu. Çok güzel. Ya şu an ben pikme olacağımdan dolayı <laughs> donumda kalpli yaptım. Ne yapayım kızım, pikme dediğim böyle kalpli malpli bir şeyler giyer. Bir de şöyle pembe. Acaba pikme dediğim böyle sarışın olur. Sarışın. Evet, sarışın da olduk. Hızlıca gidiyoruz birisine. Şimdi şöyle kafa takık olacağız. Dur, bu yakışmadı. Oğlum kafa takıp olacağız da. Bu tipim ne ya? Köpek olduk. Şimdi ben gidip birisine gıcıklık güzel duran yani adam Allah arkalara sataşacağız. Şöyle, şöyle pembe pembe giyineceğiz. Beğenmedim şu pembe çanta. Her şeyin pembe gördüğünüz gibi insanın gözünde yapıyorum. Tamam, geberiyorum. Çok sıkı giyindik bir de. Tamamdır, şöyle yaptığımızda da. Oğlum durun, yürüyüşü çok şüphelenirler bu. Bu noob falan değil, bu pro diyorlar. O yüzden gördüğünüz gibi. Ben çok güzel oldum. Bir dahakine arkadaşlar öbür videomda sizlerle birlikte komik karakter yapacağız. Yani böyle ne desem Slender komik avatar. Şöyle lan çıkalım. Heh, tamamdır. Şimdi erkeklik evet. Trolleyeceğimiz kişileri buluyoruz. Evet, şimdi bir tane gördük. Bak bak gördük ama C V var. C V var ama. Ben ne bok yapacağım? Şimdi ben arka olur musunuz diyeceğim. Birilerine şimdi gidip şimdi gidip diyeceğiz. Şimdi benle ark arka daş o can olcan olcan illa ben arkadaş olcan illa. Ben şu an çaktırmıyorum.
Evet, neden nefret ediliyor bu karakterler? Bence çok miyava yaptık. Yeah. Ben sana yeah göstereceğim ama. Bir Erko aramam lazım benim. Erko. Şunlara bak. Dedikodu var. Dedikodu. Evet. Oğlum bir seviye dilcik var mı benimle? Evet, şimdi insan trolleyeceğiz. O yüzden birisini bulup onu trolleyeceğim. Lazımsın diyeceğim. Bana. Yani bir Erko bulmalıyım. Bir Erko bulmalıyım. Bak götürüyor onu. Şu trolleyeceğimiz kişi belli. Durun. İmzalayayım. Şöyle yakındaki birisi lazım bakın. Şu, şu la, lan. Bir dakika açayım şunu da getir. Şu lazım. Neden? Yani bir yakındaki Erko lazım bize yani. Şimdi, şimdi satışma zamanı. Merhaba, ben arka, benle ben de arkadaş olur musun diyeceğim. Yani ilk önce şu kıza deneyeceğim. Yani bir kızları satış çıkım. İlk önce bu kızları satış çıkım. Yani bir kız arayacağım. Aha iki. Evet şimdi. Evet, zor zor zor. Şimdi birisini bulacağım. Ve evet diyeceğim kelime şu. <laughs> Her kızın dediği şu şey. Bak bak. Oha, adam çıktı. Çıktı bildiğin ya. Adam anlamayıp çıktı. Oğlum ne gariban bir karaktersin sen de ha. Biz gezelim bakalım. Bir kızı erkek bulur satışırız yani, ben böyle kızım. Evet, birisini lazım yani, troll yapacağım yani, bakalım. Bakın bir hedefe. Buraya bakalım. Ne? Ne diyorlar lan bunlar? Neyse bunlar tövbe tövbe nece konuşuyorlar. Allah bilir, neyse bir kızları satışacağız. Şimdi ben de arko diyeceğim. Beleme. Arkadaşlar şu an hiç kimse troll yapacağımı anlayamıyor. Normalde benim hesabımı çalsalar bir baksalar ben bir pro.
Neyse. Dur dur dur, ben mi? Senden baş başkası mı var yoksa? Böyle şöyle sana başkası mı var yoksa? Oğlum bak çok pikmiyim bak. Çok pikmi. Gören de ay ben bu arkadaş olmam der. Gerçek gösterme zamanı geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Yoksa niye bu karakterlerden nefret ediyorlar? Tek amacı bir arkadaş olmaları yani. Arkadaş olmuyorlar ki. Olmuyor. Neyse gerçek halime dönelim. Arkadaşlar troll bu kadardı. Neden? Hiç kimse o karakterle arkadaş olmuyor yani. Yani ya diyor. Yani o triplerin belki o yani sizi trolleyecek. Nereden biliyorsunuz oğlum? Şimdi arkadaşlar yarınki videomda sizlerle komik avatar yapacağız. Ama Slender. Bildiğiniz gibi değil ama. Mesela yani arkadaşlar. Dur şöyle şöyle video kapanışı yapacağım. Dur.
Arabam nokta com'da ilan verenler kazanıyor.
Şöyle. Dur.
Sen de hemen ilan ver, çekilişe katıl. Citroen Ami Peps, iPhone on altı e, PlayStation beş Slim, iPad on ve AirPods dört kazanma şansı.
Bu değil lan. Video bitişi.
Yeni manita elini kullanmadan alıyor. Eskisi alıyor, biri de arıyor, diğeri de sarıyor. Bakarlar mami hayatı yaşıyor.
Ağlayacağım demiyorum. Hop.
Resmimi baracak ama seks o kadar iki unutuyor. Dedi bu mami İtalyan, kesin ismi Luigi ya da Mario. Ey çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. Ela favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Hey, Türkiye, Brasil, na batida do bailão. Çiğ köfte ayran, sabor, tempero e paixão.
Eksin bana çok değişmişsin dedi. Bankamda bir milyon varken değişeceğim tabi. Kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan üstümde Givenchy. Sarışın ben dedi benim gece gidelim no problem baby. Erkekse ismi Kevin.
Çiğ köfte ayran yanında şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta girdim banka. Bu kadar nakiti ne yapıcı banka? Arabik, İtalyanlar Jolly.
Arkadaşlar video bu kadardı. Yani insanları trolledik, ettik, her şeyi yaptık. Yani diyeceğim bu kadar fazla çekmeyeceğim. Yani bye aşkolar.